Öncelikle ilk defa böyle kalabalık bir basın mensubunun karşısında basın toplantısı yapıyorum. O yüzden de şampiyonluğu gerçekten hak etmişsiniz. Tebrik ederim. Seneye Süper Lig'de başarılar dilerim. Maça gelince maç, ligin son maçı. Kocaelispor şampiyonluğunu garantilemiş. Biz de ligde kalmayı hiçbir iddiası olmayan bir maç. Bizim açımızdan sevindirici olan sakatlık, kaza bela herhangi bir şey olmadan maçı bitirdik. Kocaeli şehri bir futbol sever olarak Kocaeli şehrinin Süper Lig'e çıkmasına çok sevindim. Çünkü Kocaeli taraftarıyla, takımıyla Süper Lig'e renk katacağına inanıyorum. Önümüzdeki yıl Kocaelispor'a Süper Lig'de başarılar diliyorum. Şimdi şöyle genel bakalım. Bu sene Trendyol birinci Lig takdir edersiniz ki kurulduğundan beri en çekişmeli lig oldu. Takımlar, çok güçlü takımlar vardı. Düşüşler oldu, çıkışlar oldu. Biz son yedi hafta, ekip olarak son yedi hafta geldik. Çok şükür ligde kaldık. Önümüzdeki yıl Trendyol birinci Lig yine çekişmeli geçecek. Çünkü yukarıdan gelecek takımlar var Süper Lig'den. Aşağıdan şampiyon olup gelenler var. Biz de kulüp olarak önümüzdeki yılın yapılanmasına yarından itibaren inşallah başlayacağız. Yarın biz de Kocaelispor gibi inşallah seneye başarılı bir sezon geçiririz. Teşekkür ederim.